Fotoğrafçısı olabilir miyim?
Saha kenarı kartımı aldım ve yerime gittim. Kameram diğerlerinden daha küçüktü ama işimi yapmaya hazırdım.
Onlarınki büyüktü. Senin işini yapabilir miyim?
Hayır. Ama telefonun harika özelliklerini fark etmedi. Isınmada güzel bir fotoğraf çektim ama sonra tünele davet edildim ve en iyi yer için kıyasıya bir yarışa girecektim. Yarış zamanı gelince koştum ve ön sırada yerimi aldım.
Mükemmel yer.
Ama işler ciddileşiyordu. Oyuncular çıkarken daha iyi fotoğraf çektim, üstlerine çıkarak takım fotoğrafı çektim ve Lamine Yamal'ın fotoğrafını çektim, düzeltmek üzereydim.
Bu iş zor.
Yerime oturdum, fotoğrafı düzenliyordum. Yamal'ın takım arkadaşlarını daire içine aldıktan sonra ikisi de kaldırıldı. Daha iyi çekebileceğimi biliyordum. Sonra aniden futbolcu bana doğru koştu. Ama eli bulanıktı. Oppo Reno on üç Pro'nun Unblur özelliğini kullandım.
Mükemmel.